ELAZIĞ UMUT KERVANI Kurban Bayramı öncesi ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolisi, kırmızı et ve giyim yardımlarında bulundu.
ELAZIĞ UMUT KERVANI Kurban Bayramı vesilesiyle yardımlarına hız kesmeden devam ediyor. Bugüne kadar 115 aileye giyim yardımı, 75 aileye gıda kolisi ve 25 aileye kırmızı et yardımında bulundu. Hayırseverlerin verdiği yardımları ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırdıklarını söyleyen ELAZIĞ UMUT KERVANI Başkanı Nihat Bakşi, hayırseverlere teşekkür etti.
Yüzlerce fakir, muhtaç, yetim aileye yardımlarımızı ulaştırdık. Şu ana kadar 115 aileye, ailenin çocuklarına giyim giydirdik. Yetim, fakir ve muhtaç ailenin çocuklarıydı. 75 aileye gıda paketi ulaştırdık. 25 aileye de kırmızı et ulaştırdık. Toplamda 215 aileye yardımlarımızı ulaştırarak yetim, fakir, muhtaç ailelere umut olduk. İnşallah umut olmaya devam edeceğiz. Hayırseverlerin yardımlarıyla bu fakir ve yetim aileleri sevindirmeye devam edeceğiz.